Bu videoda kanalımda en çok izlenen, futbol dünyasında iz bırakan ama kariyerleri düşüşe geçen oyuncuları bir araya getirdim. Ronaldinho, Brezilya'nın Porto Alegre kentinde doğan, top kontrolü ve gülüşüyle tanınan efsane futbolcuydu. Küçük yaşta sokak futboluyla büyüdü ve yeteneği onu kısa sürede fark ettirdi. 17 yaşında profesyonel oldu, 2001'de PSG'ye, 2003'te Barcelona'ya transfer oldu. Kıvrak çalımları, sihirli pasları ve frikikleriyle dünyayı büyüledi. 2005'te Ballon d'Or kazandı, Barcelona'ya Şampiyonlar Ligi zaferi getirdi. Messi'nin idolü haline geldi. Gece hayatı, antrenman disiplinsizliği ve düşen formu onu zirveden uzaklaştırdı. 2008'de Milan'a gitti, ardından Brezilya'ya döndü. Futbolu bıraktığında herkes onun çok daha uzun süre zirvede kalabileceğini biliyordu. Ama kendi hayat tarzı buna izin vermedi. Peki ya sence Ronaldinho nasıl futbolcuydu? Gareth Bale, hızıyla, frikikleriyle, roket gibi şutlarıyla. Galler'in gururu, dünyanın en tehlikeli kanat oyuncularından biriydi. Southampton'da başladı, Tottenham'da yıldızlaştı. 2013'te tam 101 milyon euroya Real Madrid'e transfer oldu. Ronaldo'nun yanına giden en pahalı oyuncuydu ve beklentiyi boşa çıkarmadı. Şampiyonlar Ligi finallerinde attığı goller, özellikle o rövaşata, herkes onu konuşuyordu. Ama sakatlıklar, bitmeyen kas problemleri, düşen motivasyon ve saha dışı tartışmalar. Golfe olan tutkusu bile eleştirildi. Son yıllarında yedek kulübesine mahkum kaldı. Real Madrid taraftarı bile artık onu istemiyordu. 2023'te futbolu bıraktı. Geride birkaç efsane an ve bir büyük acaba kaldı. Peki ya sen? Gareth Bale hakkında ne düşünüyorsun? Emre Mor, Danimarka doğumlu Türk futbolcu. Genç yaşta gösterdiği hız, tekniği ve driplingleriyle Türk Messi olarak anıldı. Türk futbolunun geleceği olarak görüldü. Henüz 18 yaşında A milli takıma seçildi ve Euro 2016'da forma giydi. Ardından Borussia Dortmund'a transfer olarak Avrupa'nın en büyük kulüplerinden birine adım attı. Genç yaşta parlayan yeteneği herkesin ondan çok şey beklemesine yol açtı. Ancak disiplinsizlik, özel hayatındaki sorunlar ve istikrarsız performans kariyerini hızlıca geriye götürdü. Dortmund sonrası kiralık maceralarla Celta Vigo, Galatasaray, Fenerbahçe derken bir türlü beklenen seviyeye çıkamadı. Bir zamanlar Türk futbolunun en büyük umudu olan Emre Mor, bugün hala kaybolan yeteneklerden biri olarak anılıyor. Peki ya sence Emre Mor nasıl futbolcuydu?
Mario Balotelli 17 yaşında Inter'de patladı. 19 yaşında Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Mourinho onun için en yetenekli ama en çılgın oyuncumdu dedi. Manchester City'ye gitti, Premier Lig'de olayların adamı oldu. Agüero golünün asistini yapan kişi oydu. Why Always Me tişörtüyle bir dönemin simgesi oldu. Disiplin sorunları, gece hayatı, kavga dövüş derken kariyeri darmadağın oldu. Milan, Liverpool, Nice, Marsilya derken hiçbir yerde tutunamadı. Şimdi İsviçre Ligi'nde sessizce oynuyor. Aslında düşmedi. Kendini sabote etti. Çünkü Balotelli hiçbir zaman yetenek eksikliği yaşamadı. Eksik olan şey sadece kendine inancıydı. Peki siz Balotelli hakkında ne düşünüyorsunuz? Ansu Fati, Barcelona'nın La Masia Akademisi'nden çıkan en parlak yıldız adaylarından biri. Genç yaşta attığı gollerle Messi'nin varisi olarak görüldü ve İspanyol futbolunun geleceği ilan edildi. Henüz 16 yaşında Barcelona formasıyla sahneye çıktı, La Liga tarihinin en genç golcülerinden biri oldu. Kısa sürede İspanya milli takımına yükseldi. Camp Nou'da attığı goller ve cesaretiyle taraftarların yeni umudu oldu. Messi'nin ayrılışının ardından ona 10 numara forma verildi ve herkes ondan yeni bir lider yaratmasını bekledi. Fakat sakatlıklar onu yavaşlattı. Aylarca sahalardan uzak kaldı, geri döndüğünde eski hızını bulmakta zorlandı. Barcelona'da giderek gözden düştü ve Brighton'a kiralandı. Bir zamanlar Messi'nin veliahtı denilen Fati, bugün hala eski potansiyeline ulaşmaya çalışıyor. Sizce Ansu Fati nasıl futbolcu? Wayne Rooney, İngiltere'nin son dönemde yetiştirdiği en büyük yıldızlardan biriydi. Manchester United ve İngiltere milli takımının tarihine geçmiş, dünyaca tanınan bir golcüydü. 16 yaşında Premier Lig'de attığı golle bir anda dünya futbolunun dikkatini çekti. Manchester United'a transfer olduktan sonra Ronaldo ile birlikte ligin en tehlikeli ikilisinden biri oldu. Şampiyonlar Ligi kazandı, Premier Lig'de şampiyonluklar yaşadı ve takımının lideri oldu. Gücü, oyun zekası ve müthiş bitiriciliği onu dünyanın en iyi forvetlerinden biri yaptı. Fiziksel güce dayalı oyunu yüzünden vücudu çok erken yıprandı. Hızını kaybetmeye başlayınca etkisi azaldı. Sakatlıklar, form düşüşü ve yaşadığı fiziksel problemler onu geri çekti. United'dan ayrıldıktan sonra eski seviyesine hiç dönemedi ve kariyeri yavaş yavaş söndü. Peki sence Rooney nasıl bir futbolcuydu?